Ben şöyle, ben, ben de zaten size bir şey, ya haddim değil ya, bir şey telkin etmeye ya da sizi tenkit etmeye çalışmıyorum.
Hayır, senin bakış açın da doğru bir bakış açısı.
Ya ben sadece şunu söylüyorum bakın. Ramazan'da eğleneceksek eğer yoksullar saraylarda iftar edecek, bahçelerinde çay içecek. Yani bu Ramazan eğlencesi budur. Onun dışında bizim burada hani bir şeyler mırıldanmamız güzel. Ben sizin sesinize hayranım bu arada. Ama yani ya biraz zekayla takviye edilmiş bir Ramazan daha çok hoşuma gider. Yoksa ben zaten az yemek yiyen biriyim. Yani oruç da tutuyorum. Tamam, herkes kendi kafasına göre. Böyle değil. Yani iftar sofrası, reklamlardan mı öğreneceğim yani iftarda sofranın nasıl kurulacağını?
Ya işte
Mevlana diyor ki, Şems-i Tebrizi geliyor. E, Mevlana'nın biliyorsunuz kızları var. E, sofra kuruyorlar. Şems-i Tebrizi hayatta en çok önemsediği adamın yanında kıza diyor ki, soframız Firavun sofrasına dönmüş. Bu nedir rezalet diyor. Çünkü iki çeşit yemek var. Anlatabildim mi? Yani halbuki değil mi? Misafir ikram edecek onu. Yani o kadar hassas ki israf konusunda. Biz yani şöyle, çok özür dilerim hocam. Yani aklınıza bir şey var.
Estağfurullah.
Ne olur unutmayın.
Yok yok, kalbimiz beraber, fikrimiz farklı olabilir Muratçığım.
Biz şartlanmalarla yaşayan, şartlanmalarla yaşayan insanlarız. Şartlanmalarla kostümler, kıyafet, yolculuk, yemek. Yani zaten çok yiyorduk. Ramazan'da da az yemiyoruz. Oruç yok yani pek aslında ortada. Anlatabildim mi? Yani iftar ve sahur ve ikisi arasında yediklerimiz zaten bir insan bir günde yemesi gerekenin on beş katı. Anlatabildim mi? Yani biraz ciddi konuşalım, biraz samimi konuşalım. Yoksa ya ben eskiden de böyleydi. İşte ya çok sevdiğim bir sanatçıdır Ahmet Özhan çıkardı. İşte bazen Yıldırım Gürses birer ilahi birer şarkı söylerlerdi. Hani bu ya bu işe biraz biraz realite, biraz gerçekçilik, biraz duygu, gerçek duygu, gerçek mesele katmamız gerektiğini düşünüyorum. Yoksa korkuyorum.
yani bak şimdi
Yani ileride Ramazanlar çok demode olacak. Son bir şey. Eski Ramazanlar, eski Ramazanların çok iyi bir tarafı var. Bütün oruçlar tutuldu, bitti, gitti. Yani modern metropolü sarsacak, şimşek gibi bir Ramazan yaşayacaksak gelelim beraber yaşayalım. Yoksa ya böyle bir zangırdatmayan, sarsmayan, değiştirmeyen, dönüştürmeyen, yoksulu sıyırmayan, acı, açı gerçekten doyurmayan, birilerini birilerine daha çok muhtaç ve minnettar hale getiren, insanların belediyelere teşekkür edip durduğu o zenginlere teşekkür, çok teşekkürler, sanki Allah onlarmış gibi. Yani böyle bir Ramazan beni ilgilendirmiyor. Her şeyi alt üst edecek bir Ramazan'la ilgileniyorum. otuz gün süremiz var. otuz günde çok büyük işler yapabiliriz. Tarihle marihle övüneceğimize Türk milletiysek eğer adam gibi bir Ramazan yaşayalım. Yoksa da gitsinler çadırda mı iftar ediyor, nerede şarkı söylüyor?
yahu Aziz'im biz de onu teklif ediyoruz. Bak bir dakika. Doğru doğru doğru.
Beni ilgilendirmiyor.
Bak
<clears throat>
Beni
güzel
Yok.
ilgilendirmiyor yani. Başka bir
güzel kardeşim.
O istediğimiz olmazsa mevcudu terk edelim.
Ramazan, sarsmayan bir Ramazan beni ilgilendirmiyor.
Doğru.
Murat.